Arkadaşlar bir adım geri, bir adım, biraz bir adım geri.
Arkadaşlar ön tarafa.
Ee, bir saniye, bir saniye arkadaşlar.
Ben mi?
Evet. Pardon, şöyle sağa sola boşaltabilir miyiz bak? Abi.
Kardeşim.
Şurayı yanı bir açalım arkadaşlar.
Bir adım geri.
Sağlı sollu bir açalım.
Evet, sağ olun. Evet, İzmir'deyiz. Güzel İzmir'deyiz. Güzel bir hava, güzel bir başlangıç. Bugün hep birlikte Bismillah diyoruz. İzmir için, Türkiye için, Türkiye Yüzyılı için hemen şimdi diyoruz. Gençlik için, kadınlar için, engelliler için, seksen beş milyon için hemen şimdi diyoruz. Bu başlangıcımız ülkemiz için, milletimiz için, insanlık için hayırlı olsun. İnşallah el ele, omuz omuza millet olarak daha aydınlık, daha güçlü yarınlara yürüyüşümüze on dört Mayıs sabahı, on beş Mayıs günü çok farklı bir başlangıç yapacağız. Ve inşallah ülkemizin iddiasını daha yukarılara taşıma yolunda birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi en üst seviyede tutarak iddiamızla birlikte yarınlara yürüyeceğiz. Başlangıcımız hayırlı olsun. İnşallah biraz sonra İzmir birinci, ikinci bölge adaylarımızla birlikte milletimizin huzuruna çıkacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Sağ olun, var olun. Evet.
Aç aç ön tarafı.
Arkadaşlar.
Ablacığım bak çarpıyorsun, sallıyorsun. Biraz daha. Arkadaşım. Biraz daha, biraz daha.
Biraz sonra inşallah topla birlikte Bismillah diyeceğiz. Teşekkür ediyoruz. Başkanım teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.